Yeni bir şehre taşınmıştım. Küçük bir üniversiteye başlamış, öğrencilik hayatının zorluklarıyla başa çıkmaya çalışıyordum. Okula yakın, uygun fiyatlı bir daire bulmak zor olmasa da yalnız kalmak istemedim. Bu yüzden bir oda arkadaşı bulmaya karar verdim. İlanımı verdiğimde birkaç gün içinde cevap geldi. Emir sessiz, içine kapanık biri gibi görünüyordu ama benim için problem değildi. Önemli olan, kirayı paylaşacak birisinin olmasıydı. Emir, eşyalarını getirdiği ilk günden itibaren garip davranıyordu. Geceleri odasından pek çıkmaz, gün boyunca yüzü solgun, gözleri karanlık halkalarla çevrili bir şekilde dolaşırdı. Birkaç kez sohbet etmeye çalıştım ama her seferinde kısa keser, odasına kapanırdı. Beni rahatsız eden bir şey daha vardı. Odasının kapısı her zaman kilitliydi. Bazen geceleri uyandığımda, odasının kapısının altından sızan hafif bir ışık görürdüm. Fısıltılar da duyardım, sanki biriyle konuşuyormuş gibi. Ama dairede yalnızca biz vardık. Bir gece, yine uyandım. Fısıltılar bu sefer daha belirgindi. Bu gece, diyordu bir ses. Bu gece karar verilecek. Emir'in odasından geliyordu bu ses. Tüylerim diken diken oldu, kimle konuşuyordu? İçeride biri mi vardı? Kalbim hızla çarpmaya başladı. Kalkıp kapısına doğru ilerledim. Nefesimi tutarak dinledim, fısıltılar kesildi. Derin bir sessizlik oldu. Birden kapı açıldı ve Emir karşımda belirdi. Gözleri kan çanağı gibi olmuştu. Bir an için bir gölge gördüm arkasında, belirsiz ve silik. "Ne yapıyorsun burada?" diye sordu. Sesi boğuk ve ürkütücüydü. "Hiç, sadece su içmek için kalkmıştım," diye kekeledim. Gözleri delici bir şekilde gözlerime bakıyordu. Sonra kapıyı yavaşça kapattı ve tekrar kilitledi. Kalbim göğsümden çıkacak gibiydi. Ertesi gün, Emir'i göremedim, okula gitmiş olmalıydı. İçimdeki korkuyu yenip odasına girmeye karar verdim. Belki de bir şey bulur, bu garip davranışlarının sebebini anlardım. Kapıya yaklaştım ve denedim, kilitliydi. Gözlerim odanın anahtarını aradı ve sehpanın üzerinde buldum. Ellerim titreyerek anahtarı kilide soktum ve yavaşça kapıyı açtım. Odanın içi karanlıktı. Pencere örtüleri sıkıca kapatılmıştı. Fakat gözlerim bir şeyler gördü, daha doğrusu birini. Odanın köşesinde, bir sandalye üzerinde oturuyordu. Emir ama, hayır, bu mümkün değildi. Sandalyede oturan figürün gözleri boştu, vücudu hareketsizdi. Üzerinde bir yığın toz vardı. Sanki aylarca, belki de yıllarca orada öylece kalmış gibi. Ani bir soğukluk hissettim, nefes almakta zorlanıyordum. Arkamı dönmek için hamle yaptığımda, kapının aniden kapandığını duydum. Gözlerim karanlıkta bir figüre takıldı. Emir'in gözleri şimdi karanlıkta parlıyordu. "Bu gece," dedi, sesi boş ve yankılı. "Bu gece sıra sende." Tam kapıya koşmaya çalıştığımda, bir güç beni durdurdu. Sanki görünmez eller beni geri çekiyordu. Emir'in figürü yavaşça bana yaklaşıyordu. Gözleri karanlık birer delik gibi beni içine çekiyordu. "Kaçamazsın," dedi, sesi uğuldayarak. "Bu ev artık senin sonun olacak." Çaresizce çığlık atmaya çalıştım ama sesim çıkmadı. Emir ve onun arkasındaki o karanlık figür bana yaklaştı. Gözlerim kapanmadan önce son gördüğüm şey onların karanlık, dipsiz gözleriydi.